Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Görmüş olduğunuz gibi arabanın önündeyiz. Yerlerdeyiz yine. Yanımda şöyle iki tane 4 litrelik bidonda yağımız var. İşte filtremiz var. Fren spreyimiz var. Tahmin ediyorum ki ne yapacağımızı anlamışsınızdır. Zaten videonun başında da yazıyordu değil mi? Pardon. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, her şeyi hazırladım. Arabayı şöyle rampaların üstüne çıkarttım. Evet. Arabanın altına gireceğiz. Evet arkadaşlar, normalde her şey hazır. Hiçbir şey ters gitmezse arabanın yağını değiştireceğiz. Yaza çıkacağımız uzun yolculuğa arabayı hazırlayacağız arkadaşlar. Ben niye böyle karanlık gözüküyorum? Neyse. İşleme başlamadan önce de hatırlatmamızı yapalım arkadaşlar. Kanalın ekranın sağ alt köşesinde biliyorsunuz abone ol butonu var. Abone olmak bedava arkadaşlar. Kanala abone olup videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Videolarımın daha fazla kişiye ulaşmasına yardımcı olmuş olursunuz arkadaşlar. Videonun başında bunu hatırlatayım da. Videolarımızı izleyen çok fazla kişi yok. İzleyenlerin %90'ında abone olmayan kişiler arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Hadi şimdi vakit kaybetmeden işleme başlıyoruz. Bu arabanın yağ filtresi şuraların altında. Evet arkadaşlar, arabanın yağ filtresine ulaşabilmek için bunu sökmek lazım. Çünkü şurada şu hava filtresinin kabını sökeceğiz. Nasıl yapacağız bilmiyorum ama yapacağız. Şurada bir iki tırnak var. Şu hava filtresinin kabını sökmek için. Sen şöyle bir kenarda dur bakalım. Ne ki? Şu hortumla şu hortumu şöyle çıkarttım tırnaklarından. Şuradaki tutan yeri havaya doğru kaldırdım. Şunu da kaldıracağız herhalde. Evet, bu da kalktı. Sonra bunu kendimize doğru çekeceğiz mi? Ne yapacağız lan, bana gelmiyor. Bir şeyleri de kırmak da istemiyorum. Göremiyorum da. Var ya, şu hava filtresini şuradan bir alalım. Altında bir şeyler var mı bakalım.
Zaten hava filtresini de yeni değiştirmiştim. O temiz. Allah Allah. Çıksana babuş. Niye çıkmıyor? Şimdi şu taraf bayağı bir çıktı derken aha burası da çıktı. Hiçbir şeyi kırmadan hallettik arkadaşlar. Evet, şuradaki gördüğünüz iki tane tırnak içeri doğru giriyor. Onları şöyle çeke çeke işte şöyle bir şeyler kımıldata kımıldata çıkartıyorsunuz. Kırmadan. Evet, yağ filtremiz de burada arkadaşlar. Şunu şimdi gevşetecek bir şey bulalım. Kaç numara bilmiyorum. 5 Nm torkla sıkın diyor. Bunu zaten biz yumuşak bir şekilde sıkarız. Bakalım benden öncekiler nasıl sıkmış onu göreceğiz. Şunu açmışken de içine bir bakalım neler var neler yok. Çok anlarım ya, hiç de anlamam vallahi. Neyse. Şunu gevşetecek bir şeyler bulayım. Ondan sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şunu ayarlı penseyle sökeceğim. Ben de bu numara lokma takımım yok. Varsa da nerede bilmiyorum. Şöyle gevşetmeyi başardım ama bayağı bir sıkmışlar. 5 Nm torkla sıkın yazıyor üstünde. Ya zamanla ya da bilmiyorum sıkan kişi abanarak sıkmış. Bayağı zor oldu ama açtım kırmadan. Şunu şöyle gevşeteceğim de önce alt tarafı açtığımızda yağ daha rahat aksın diye. Hem de bendeki filtreyle aynı mı diye bakacağım ya içindeki filtreye. Ha, neredeyse kıracağım diye korkmaya başlamıştım. Çünkü bayağı bir sıkıydı. Neyse ki açıldı. Evet, aynı minnacık bir filtre koymuşlar içine. Tamam, şimdilik bu böyle bir gevşek kalsın. Şimdi alt taraftan yağı boşaltalım. Bilmiyorum görüyor musunuz da şurada BMW bir kolaylık yapmış. Şimdi göstereceğim size çıkartınca. Şöyle bir parça var. İki parmağınızla şöyle tutup tık diye çeviriyorsunuz. Açılıyor. Orada da evet, yağı boşaltmak için vida burada. Buşonumuz. Onu gevşeteceğiz. Yağ konteynerimiz de burada. Şöyle dursun. Umarım görüyorsunuzdur. 17 numara lokmayla sökebileceğiz. Bakalım bunu nasıl sıktılar. Şimdi onu da göreceğiz. Ne oldu? Açıldı. Tamam. Gevşedi arkadaşlar. İyi, bunu çok sıkmamışlar. Ben Nispeten kolay açıldı yani. Şimdi bunun tam altında olsun. Buradan 7 litre yağ gelecek arkadaşlar. Ama arabanın önü böyle havadayken yağın hepsi akacak mı? Nasıl akacak bilmiyorum. Herhalde akar ya. Bir şey olmaz. O kadar da havada değil. Biraz havada işte. Motoru birazcık ısıttım. Hafif bir çalıştırdım. Zaten buraya çıkartacağım, indireceğim derken, ayarlayacağız derken motor biraz ısındı. Yağımız da ılık bir şekilde akacaktır. Çok sıcaksa eğer motorunuz, dikkat edin, eliniz yanar yani. Şimdi geliyor. Evet arkadaşlar. Yağ evet elime bulaştı. Ilık bir şekilde akıyor. Yağ ılık. Soğuk yağla soğukken değiştirmeyin diyorlar. Yağ daha rahat aksın diye motoru biraz ısıtın diyorlar. Ben bildiğimden değil. Duyduğumu gördüğümü söylüyorum. Neyse bu böyle süzülsün. Ondan sonra videoya devam edelim. Vidayı balata spreyiyle temizledim arkadaşlar. Şuradaki eski contayı çıkartıyoruz. Kenara koyuyoruz. Filtreyle boş filtre almışım. Hangi marka aldığımı da unutmuşum zaten. İçinden yenisi çıkıyor. Bu contaları değiştirin arkadaşlar. Çünkü bunlar orada eziliyor. O şekilde çalışıyorlar. Uymazsa filan dedi hemen eskisini bakın, yeni conta ile eski contanın arasındaki fark bu ezilerek incelmiş. Bunu ezip sıkacağız tekrardan. Eski contayı da hemen atmadım. Şunu uyup uymadığına bakmak için. Bunu da filtrenin kapağına takacağız. Bu da conta, bu da önemli. Bunları hep değiştirmek gerekir. <coughs> Evet, yağ süzülüyor. Sesinden de belli, şırıl şırıl akıyor. Süzülsün. Şunu kapatacağım. Üst taraftaki işlemlere başlayacağız ondan sonra. Evet, en sonunda şıp şıp damlamaya başladı. Artık kapatabiliriz. Yeter. Evet arkadaşlar, bu toplanan yağı da hiçbir şekilde sağa sola dökmüyorsunuz. Ben bunları büyük bir varilin içinde 20 litrelik bidonun içine biriktiriyorum. Ondan sonra şeye götürüyorum arkadaşlar. Burada çöp toplama merkezleri var. Böyle yağları falan da alıyorlar. Oralara götürüp vermeniz gerekiyor. Atmayın yani. Sağa sola dökmeyin. Sen de. Bunu da sıkacağız şimdi. Elim yağlandı. Şu eldiveni şöyle bir çıkartayım. Neden biliyor musunuz? Anahtar takımlarımı yağlamak istemiyorum da ondan. <laughs> Şimdi de şöyle dökmeden kenara alalım. Oy, oy. Bunu da aslında tork anahtarıyla sıkabilirsiniz ama ben şöyle elimle hafiften sıkacağım arkadaşlar. Şeyi oradaki bakır conta koyduk ya, bakır contayı ezildiğini hissettiğinizde bırakacaksınız.
Tamam işte ezdik. Bir daha bir kontrol. Tamam. Bu ona yetecektir. Sonradan da bir kontrol ederiz. Bir iki gün sonra bakarız yağ akıyor mu akmıyor mu falan diye. Akıyorsa icabına bakarız. Akmıyorsa zaten sorun yok, ellemeyin. <laughs> Nasıldı bu? Şöyle yapıyorsunuz. Çeviriyorsunuz. Aha da oldu. Oldu mu? Oldu. Yolda düşmesin. Tamam. O sistemi de göstereyim mi size? Sistemde bu arkadaşlar. Görüyor musunuz bilmiyorum ama böyle takıp çeviriyorsunuz. Kapanıyor işte. Altı da bu şekilde. Dün de şurayı altını vurdum arabanın. Buradaki yolda da giderken ilk defa. Demek ki burayı vurmuşum. Bir ses gelmişti. Neyse hadi şimdi yukarı çıkalım. Yağ filtremizi şöyle dikkatlice alıyoruz. Evet arkadaşlar, filtremiz bu. Yenisiyle aynı. Şurada bir conta var. O paketin içinden çıkan conta vardı ya, demin gösterdim. O contayla onun yerini değiştireceğiz. Ondan sonra iş tamam. Şunu bir atayım geleyim. Niye çıkmıyor? Vidalı mı lan bu? Değil. Allah Allah. Başka bir şey mi var ya? Evet arkadaşlar. Tırnaklı ama ne kadar zor girdi çıktı bu ya. Bunu herhalde buraya zorla oturtmuşlar arkadaşlar. Şuradaki contayı değiştirelim. Eski contayı takacağız. Elimize şöyle bir miktar yağ alıyoruz. Şu yeni contamızı şöyle yağlıyoruz arkadaşlar. Yerine o şekilde takıyoruz. Yani taktıktan sonra da etrafına şöyle bir yağ dönerseniz yerine sıkarken contanın kaymasını önler arkadaşlar. Bunu da buradan küçük bir bilgi vereyim. Ben de bunu tamirciden öğrendim yani. Bildiğimiz bir şey değil.
Evet arkadaşlar, yeni yağ filtremizi taktım. Takarken göstermedim. Zaten bir şey yok, takıyorsunuz işte. Şimdi şöyle bunları internetten sipariş ettim. Gönderen kişi ağzını bantlamış ekstradan. Yolda herhalde sızıntı falan olmasın diye. Ama dikkat ettim, şeyler kapalı yani, açık yağ değil. <laughs> Benim de ilk aklıma o geldi, kapalı görünce öyle. Bantlı görünce lan dedim adam bizi mi kazıkladı falan, ama yok. Öyle değil. Güvenlik olsun diye bantlamışlar. İnternette kutuyla geldiği için. Evet, arabada yüksekte yeni yağ doldururken dökmeden koyabileceğiz mi bakalım. Normalde bunu dökmeden bayağı iyi hallederim ben ama araba yüksek olunca şu anda önü bir endişe. Şöyle üstten göremediğim için. Neyse tamam, hallettik. Evet, ilk 4 litreyi zaten hiç kontrol montrol gerek yok. Direkt içine boşaltacağız. Normalde 7 litre alıyor. Öbürkünün yarısını boşalttıktan sonra daha kontrollü dökmeye başlamak lazım. Yani 6 litreden sonra. Biraz süzdürelim. Ondan sonra yağ çubuğuyla 6 litreden sonra yağ çubuğuyla ölçerek işte doğru seviyeye kadar tamamlayacağız. 6-7 litreye yaklaştığımız zaman da arabayı bir çalıştıracağız arkadaşlar. Bir dakika falan çalıştıktan sonra istop edeceğiz. Şu yağ filtresinin içi dolmasını bekleyeceğiz. Ondan sonra tekrardan bir yağ seviyesine bakıp üstünü tamamlayıp kapatacağız arkadaşlar. İşlem bu kadar yani.
Öyleyse yani videonun geri kalan kısmında çekmeme gerek yok. Yağı ekleyeceğim. Dediğim gibi seviyeye bakacağız. Çalıştıracağız. Tekrardan seviyeye bakacağız. Eksikse ilave edeceğiz. Hepsi bu. Ondan sonra diğer söktüğümüz her şeyi geri üstüne monte edeceğiz arkadaşlar. Videoyu fazla uzatmaya gerek yok. Olayı anladınız yani. <clears throat> O zaman videomuzu kapatabiliriz arkadaşlar. Ekranın sağ alt köşesinden kanala abone olabilirsiniz. Kanala abone olup videolarıma bir beğeni ve yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.